Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ranger. Bugünkü bölümümüzde neden olmadığımı ve neden video yükleyemediğimi söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak videolarımıza bir bakalım. En son Modern Warfare 3 gameplay videom gelmiş. Girelim bakalım. Açmayalım şunu, duraklatalım. 5 like falan gelmiş, tamam. Güzel. Neden olmadığımı söyleyeyim. Şimdi ben tatildeydim. Tatilde olduğum için çekemedim. Çünkü internet bok gibiydi. Açıkça söylemek gerekirse internet çok kötüydü ve çok yavaş upload ediyordu. Ki video çeksem bile çok çok uzun sürüyordu. Yani böyle upload etmesi aşırı uzun sürüyordu. Şimdi bu abonelerime teşekkür ederim. Kaç ay bile geçmiş olabilir son videomdan arasında. Olabilir ya, niye olmasın. Bir dakika, şunu şuraya alayım. Şu şurada kalsın. Videolara girecek mi acaba? Girmeyecek galiba. Bakalım. Ha, bir ay önce. Bir ay önce bunu şey yapmışım, yüklemişim. Acaba ben çekiyor muyum? Aa, çekiyorum, bilmiyorum ama. Bir ay önce yüklemişim. İşte bundan sonra bir Minecraft videosu gelir bu videodan sonra. Tek istediğim biraz like atın. Videolarıma like atın arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kısa bir duyuru videosu oldu bu. Görüşmek üzere.